Bugün Zeynel'le birlikte yeni çıkmış olan şu Allah'ın cezası değiş tokuş şeyini deniyoruz.
Gün.
Hani viral etmediğimiz bir böyle bir şey kalmış ki viral olabilir. Her neyse. Biz bunun Doritos halini bulduk. Bir de bunun Ruffles hali var. Öyle deneyelim. Bütün marketlerde var. Biz A yüz birden bulduk. Fiyatı kırk beş lira ama kimi yerde elli, altmış, altmış beş lira da olabiliyor. Bütün TikTok bu arada sürekli bunu deniyor. Böyle paylaşıyor falan. Bu popüler oldu. Öyle. Sen mi açıyorsun, ben mi açayım? A S M R. Hadi aç dene direkt ya. Yorma beni. Ambalaj tasarım. Ben bu arada her videoda artık ambalaj tasarımına yorum yapacağım. Ben beğendim bu arada. Güzel duruyor.
Ne? E, aynı.
Hayır. Bunun olayı şöyle. Gördüğünüz üzere üçgen. Normalde Doritos baharatlı ya. Ama tadı şey Ruffles ketçaplı. Bunu, şimdi bunun tadı bildiğiniz Ruffles ketçaplı. Ama görünümü Doritos. Diğerinde de görünümü Ruffles ketçaplı gibi ama tadı Doritos. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Aynen öyle. Üçgen ama tadı Doritos ketçaplı. Bunun bildiğin tadı Doritos ketçaplı ama görünümü üçgen, yani Doritos şeklinde. Diğeri de tam tersiydi. Yani farklılıkları iyidir diyerekten buna puanım on üzerinden sekiz yani. Hatta yedi de olabilir. Böyle ağım şahım şu, sadece görüntüsü değişmiş. Ve böyle iki marka birleşmiş. Ambalaj tasarımı da ben beğendim bu arada. Vallahi çok güzel.
Bu arada reklam değildir. Ben de beğendim.
Reklam ve işbirliği yoktur.
Onun da e, on üzerinden yedi falan veriyorum. Şey, ben hep zaten bunun böyle ım, üçgen olmasını isterdim. Olmuş. <laughs> Evet.
Güzel olmuş. Ama böyle ağım şahımda bir değişim yok.
Şey, kırk beş liraya aldık. E, A yüz birden aldık.
Aynen öyle. Neyse. Şöyle dursun.
Bir dakika.
<laughs> Şöyle.
Bizi bin yapmaya çalışalım lütfen. Emek veriyoruz. Bu videoyu çekiyoruz. Bizimle kalın. Bizimle kalın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bizimle kalın. Bizimle kalın. Bizimle kalın. Bye.
Bye.